Bir adım önde olanlar. Bir adım önde olmaya cesaret edenler. Hayallerini hayata geçirenler. Yön verenler, öğretenler. Farklı düşünmeyi başarabilenler. Tek başlarına dünyaya yön verenler ve hatta dünyayı değiştirenler. Onlar Yapı Kredililer. Türkiye'nin öncü bankası Yapı Kredi'nin yenilikçi teknolojileri ve benzersiz hizmet anlayışıyla hayatın her alanında bir adım öndeler.
Bir adım önde.
Akıllı televizyonlar için heyecanlı haber D Smart Go'da. Kıran kırana geçen spor karşılaşmaları.
Savunma arkasına Suarez hareketlendi. Suarez yaptı ortayı.
Şimdilik buraya kadar. Devamı için hemen televizyondaki uygulamada yer alan QR kodu okut, D Smart Go'ya üye ol. Hem de ilk ay ücretsiz. D Smart Go. Akıllı televizyonların eğlencesi o.